Yara beden tar beni kefenin hararetim benim elimde. Biber eli kendi verene bebeğimin seni serüveni tepelime. Eldiveni sevelim tüm bedenin seliyeti ve negatif verirse gidelim. Cermesini çekelim hepimize verilen şebekene delelim ve kaderinize elimizi sokup devşirelim. Kendi bileceğin şey burnumuzu sokalım ve soframızı donaltalım. Yorulmadan varamadım, çoluk çocuk olamadım. Kara bulutlara kafa vurarak, kaba kuvvetimi kullanarak, karalama politikasını vekil ettim. Giderim ileri bileri frenimi geri getir. B M W'nin tekerini delerim, ceketimi giyerim, karaciğerim kedilerin pençelerine pencereme girene merhabidir kafasını keselim. Yine geldi korona buralara orana buralara doğruları sorga boruları doğrula zoruna gider ama kolayına gelirim ve bu komandolarına gelelim. Mahfi orangutan karakola götürürüm ama yine de bir şekilde gelirim çekerim ve evinize girerim, bu işi burada bitiririm. Sentetik hayallerim estetik. Sentetiksin kendine çek tetik. Bitkin bitki koy tetkik patetik cümlem hep pratik. Karanlık çıktı ay ışığı orada, kaybolmadan bulamıyorum sonra. Kararıyor her yer bir anda, içimdeki ateş yansın şu tarafta. Kanım ısınsın sonra sana, üşüdüysen gel bana. Sen bitmesen ben bitmez bu ateş daha yüzü asık. Yüzü asık yazık gemi batık yatık yalancının yoğurdu yay kelimeler bayık kaşlarımın çatık. Nerede bu ışık gözlerim açık günahıma bakarken boğazımın yutkunluğunu hatırlarım. Hayatımın kıyısından, kıyısından köşesinden tutunduğumu hatırlarım. Unut dediğim ne varsa unut diyor bir bir kadar sonra. Sorma ama neyse sonra. Doku tanık olduklarımı tanık olsam tanıklayamazsın. Bilsen beni tanımazsın. Bu acıyı anlatamazsın. Anlatamaz yaşanırsan dinliyorsa tat kalırsın. Sentetik hayallerim estetik. Sentetiksin kendine çek tetik. Bitkin bitki koy tetkik. Boş ve etik patetik cümlem hep pratik.